Evet, herkese yeniden selamlar. Bugünkü videomda hızlı binici... Umarım sesim geliyordur bu arada. Ses biraz az, e, mikrofon uzakta kalmış. Çektim şimdi. E, hızlı olan binici destesiyle oynamaya çalışacağım. Şu meşhur desteğiyle. Hemen başlayalım. Bu arada yine beş bin beş yüzlere düştüm. Sabah beş bin yedi yüzlerdeydim. Bir yine şeye kapıldım yani. Bu kör şey baht açılmaya başladı gibi tekrardan başlamaya başladı. Umarım o baht bu değildir yani. Çünkü iki üç maç arda arda kaybettim. Biraz kupa düştüm. Genelde kara baht olunca biliyorsunuz on tane maç birden kaybediyorum yani. Onu alev topunu atarım. Hiç acımam. Tamam, güzel. on iki seviye olması sevindirdi bombacısının. Ee, wow, dur bakayım, gel şuraya şuraya. Biraz acele oynadın. Şöyle gel. İskeletler şu şeyi alın. İskeletlerim on bir seviye maalesef ki ama alacaktır onu diye düşünüyorum. Alın hadi alın. Biniciyle atak yapacağım oraya. Vazgeçtim, yapmayacağım. Binici yetişiyor aslında, yapacağım ya. Oraya Pekka'sını, mini Pekka'sını koydu. Şimdi rakipte de hızlı bir tane deste var. Şimdi önce şuraya doğru gelin. Şuraya bir alev topu. Hadi alev topu. Hadi yetiş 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 yetiş. Güzel. Güzel savunduk ya. En azından ikimizin de kulesi aynı hasarı aldı. Güzel, tamam. Bundan sonra acele etmiyoruz. İksirimiz olsun, öyle atak yapacağım. En defansif oynama şekli olur. İksiri de depolamak sürekli. Evet, bakalım Lucas'mış. Bu arada adını söylemeyi unuttuk. Rakibin adı Lucas. Lucas Furia klanından kendisi. Yani bu destede amaç, gel bakayım şöyle. Sen de şuna doğru vur. Ee, okey. Tam istediğim olmadı. Yani gerçekten hiç, hiçbir şey istediğim gibi savunamadım. Oraya geldi, bin vurdu gitti. Bu destedeki amaç, onu diyecektim size. Sürekli şey yapmak. Ee, dolandırmak mesela. Buraya çekeceksin rakibi. Bir oraya çekeceksin. Bir şuraya çekeceksin. Sonra mesela bir daha buraya çekeceksin. Ama adam güzel bir şekilde şeyi kullandı. Yıldırımını kullandı. Şu an benden fazla iksiri var. Bundan eminim yani. Çünkü az önce tam doğru savunamadım. Neyse bakalım yani. Önemli olan maçın sonucu. Şöyle bir alev top atacağım ona. Gel bakayım şöyle. Gel böyle. Gel şöyle. Gel Tomruk. Hadi Tomruk. Şöyle gel. Yani biraz acele ettik mi? Evet ettik. Ama yani dur bir dakika. Atak yapamadım. Sorun mu? Sorun değil. Şöyle gel. Dur gel böyle. Şuraya bir alev topu. Bir tomruk.
Şimdi onu atsan da oraya artık atak sırası bende yani, yeter. At oraya bombacıyı. Yani mini Pekka var tabii ki de. Bir tane vurdu, güzel. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Hiçbir şey bitmiş değil. Şuraya doğru gel. Şimdi iksiri hemen çevirip desteği pardon desteği hemen çevirip oraya alev topu atacağım. Şöyle gel. Şöyle bir alev topu. Şöyle bir tomruk. O tomruk büyücüyü görmeyecek tabii ki de. Neden erken attım? Bir tane daha vur. Güzel güzel güzel. Şöyle gel. At oraya hadi kraliyet devini, atmadım. Attın şimdi. Kraliyet devi şuraya gör. Alev topu hemen gelmesi gerekiyor elime. Alev topu gel, alev topu. Alev topu. Hadi. Şöyle bir alev topu. Dur. Vurun iskeletler. Vurun. Dondur onu. Hemen atak yapmam lazım bence. Elimde iksir yoktur diye düşünüyorum. At bir tomruk. Hadi oğlum. Alırsın bu maçı. Alırsın. Bir tane daha vur. Ve ve çok güzel bir şekilde maçımızı kazandık arkadaşlar. Lucas'ı. Yani zor da olsa yendim yani. Ben dedim önemli olan maçın sonucudur. Ne kadar e, e, ilk dakikada benim kulemi alsa da kendisi. Gelse oraya iki bin, bin vursa da önemli olan dediğim gibi sonuç. Tamam, ilk maçı kazandık. Şimdi sıra ikinci maçta. Karşımıza Die Unique bir diye bir rakip geldi. O da benim gibi on üç seviyeden. Acaba onda hangi deste var? Yani bu deste çok e, koyduğunuz her yere çok fark ediyor yani. Çok önemli bir deste. Şöyle bir alev topu atmam yok mu? Mükemmel bir alev topu. Çok güzel. İyi denk geldi. İyi denk geldi. Bir öpücük atalım. Öpücüğü hak etti. Şunu atalım şöyle bir desteğe çevirelim. Elimize silahşör her zaman gelmesi lazım. Evet, kendisi şey çıktı. Şuradan bir atak yapmam yok mu biniciyle? Tamam, güzel. Şimdi onu ben savunurum diye düşünüyorum. Alev topunu oraya kullanmayacağım. Ee, şuraya bir silahşörü kullanacağım. Şuraya. Buraya da onu çekeceğim. Gel bakayım şuraya doğru. Ama <laughs> yani mükemmel bir e, şey attım oraya. Mükemmel gerçekten. Ama bir şey diyeyim mi? Biz ondan daha fazla vuramasak da çok da fazla bir şey yapamadı bana. Fail atmama rağmen. Normalde fail attığın anda o kulenin gitmesi lazım benim bildiğim. Onu yapamadı, onu beceremedi. O yüzden ben bu rakibi yenerim. Bu rakibi de yenerim. Bakın yine <laughs> yine ilk kuleyi verdim. İlk kuleyi verdim. Ama yenebileceğimi düşünüyorum. Çünkü şöyle oluyor genelde. Birazcık daha böyle hani rahat oynadığım için ilk başta fail atıyorum genelde. Ama sonrasında odaklanmaya başlıyorum. Odaklanınca da iyi. Onu oraya koyduğun zaman şöyle bir atak geliyor oradan. Hadi bakayım. At oraya bir şey. Atıyor musun? Ne var elinde? Aynası varmış. O kadar, o yüzden bu kadar rahat kendisi. Hem aynası var hem klonu var. Tamam, başka bir şey atmayacağım oraya ama vuruyor da vuruyor rakip.
Şöyle bir yavaş yavaş e, desteğe çevirelim. Gel şöyle bir atak. Oraya ne koyacaksın? Cadıyı mı koyacaksın yine? Hadi alev topu. Keşke prefire atsaydık daha güzel olurdu ama yine de iyi hasar verdik oraya. Şimdi şuradan bir silahşör atayım. Şöyle şuraya bir tomruk yollayacağım. Güzel güzel. Arkadakiler de çıktı. Şuraya doğru gel. Sen şuraya gel cadı. Şuraya bir alev topu yok mu? Var. Hem elimizde silahşör tekrardan geri döner. İki tane silahşör oraya doğru saldırsın dursun. Şuraya şöyle bir tomruk. Hadi o tomruk arkadaki ruhları da al. Güzel. Şimdi elinde aynası var. Ve en son e, şeyi koydu, fırınını koydu. O yüzden ona şöyle bir şey yapacağım. Wow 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 dur. Şöyle gel. Şöyle gel. Hadi tomruk. Yani yani. Şunlara patlayın. Şunlara patla. Güzel güzel güzel. Ani bir atak yapmam yok mu? At oraya minyon sürünü. Ona attın. Dur. Ona atacağım vallahi alev topunu. Hiç oraya da at bir şey atıyorsan ne atıyorsan. Hadi yavrum biraz daha vur. Vur biraz daha. Bir tane daha vur. Ve <laughs> ikinci maçı da ben dedim abi size ilk kulemi kaybetsem de maçı ben alacağım dedim size. Ve ikinci maçı da çok güzel bir şekilde kazandım. Hemen hiç vakit kaybetmeden üçüncü maça geçeceğim. Hızlı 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 böyle maç yapacağım ki hem desteğe çok daha iyi bir şekilde alışayım hem de daha böyle e, eğlenceli olsun maçlar. Hiç ara vermiyorum o yüzden. Yenilsek de yeniliriz. Önemli değil. Ama yenerim abi. Ben şu an gazı aldım. Yenmeye devam ederim. Şuraya bir alev topu. Acele mi ettim? Evet acele ettim. Gaza geldiğim için acele ettim. Neyse önemli değil. Atla oraya. Şimdi oraya onu koyduğuna göre aynası yoktur herhalde bunun da. Oo, babayı koydu. Keşke domuz binicisini oraya atmasaydık. Ama dur ben bunu savunurum. Ben bunu savunurum. Şöyle savunacağım. Önce şuraya atla. Önce buraya atla. Silahşörü görme sakın. Sonra şunu takip et. Dur dur buraya gel buraya gel buraya gel. Abi neden ya? Neden yani? Ah. Bunu yapabileceğim hiçbir şey yok şu an. Şuraya bunu koyacağım. Vurabilirse vurur yani biraz. O arkadaki fişekçi kız var ya mahvetti abi ortalığı mahvetti ya. Alın o kızı, o kızı alın. Yani şimdi bir tane kuleye okey de iki tane kuleye birden verdim abi maçın başında ya. Ben bunu nasıl çevireceğim? Hele birinci destesiyle. Ya bu kadar da bariz olma be kardeşim. Alev topu da bir işe yaramıyor. Hiçbir şey bir işe yaramıyor.
Evet, rakibimizde ayna varmış. Ayna yoktur diye dedim ve aynası yine çıktı. Rakipte aynalı bir rakip çıktı. İki tane kuleyi verdik ve ver-, vermiş bir şekilde başladım. Eğer yenersem güzel bir comeback olur. Ona şöyle bir öpücük atayım. Şu an böyle şey yaptı. Kendini pohpohladı. Çünkü iki tane kuleni aldım dedi bedavadan. Haklı mı? Haklı. Ee, çünkü biraz fail oynadım. Biraz agresif oynadım. Hiçbir işe yaramadı. O yüzden sakin oynayacağız. Sakin sakin kazanacağım maçı. Şimdi buna ne atacaksın? Bir at bakalım. Başka elinde ne kartlar var? Oraya atar mısın Elit Barbar'ını? Atmadın. Elinde bir de felaket kulesi var abi. Bu nasıl bir de rakip? Şuraya doğru onu şey yap. Şuraya doğru bir daha şey yap. Onu atmama gerek dahi yokmuş ama olsun. Teşekkür ediyor bize. Bana teşekkür ediyor. Yani şöyle hızlı bir atak yapmam yok mu? At oraya şeyini, fırınını. Fırınına at. Binici ne yapıyorsun? <laughs> Fırına atmadın. E aga onu da koymazsın be. Şuraya atla. Şuraya atla. Şuna doğru da gel. O kız bizi mahvedecek. Şuraya gel. Oraya bir alev topu. Bu nasıl bir deste abi? Bu nasıl bir deste ya? Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Sonra şuraya geri gel. Silahşör seni çok seviyorum ya. Mükemmel çalışıyorsun ha. Gel buz ruhu. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Buna gel. Abi ona vurma. Allah Allah'tan kuleye vurmadı. Kuleye vurmadı. O, yan, o, o yönden güzel. Oraya felaket kulesi, kulen yetişmez umarım. Yetişti abi. Felaket kulesi yetişti rakibin ya. Şöyle yapayım. Gel bakayım buraya. Şuraya gel. Silahşör gel buraya. Biliyorum çok garip anlatıyor olabilirim şu an ama. Ee, yenmem gerekiyor bu rakibi. Dur. Dur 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 dur. Şu, silahşör ölme. Silahşör ölme. Silahşör ölmeseydin be kızım. Allah faili kest. Şuna gel. Şuna gel. Şuna gel. Abi adam elinde bir sürü büyü var zaten ya. Kaybettiğim maça bakar mısın? Bak ilk başta şu kadar. Ama dur daha kaybetmedik. Bekle daha kaybetmedik. Sakin ol. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Ama onu atmam hiçbir işe yaramayacak ki oraya. Yine koyacak felaket kulesini oraya. Koy bakayım. Aferin sana. Aferin. Mükemmelsin. Binici gider bir tane vurursun be. Vuramazsın. Oradan şey gibi koydu. Şuna gel. Şu, şunu takip et. Silahşör neden gelmiyorsun? Soldan gidiyor kule. Allah seni be. Abi kaybettiğim maça bakar mısın ya? Yani o iki tane kuleyi bedavadan maçın başına vermeseydim eğer gerçekten çok rahat bir şekilde kazanıyordum ya. Neyse önemli mi? Hiç önemli değil. Hemen bir tane maçla onu telafi ederim ben. Yani kendime şey yaparım. Motive ederim. Şimdi ee, bir biniciyi atalım şurada. Şuradan atacağım bu sefer. Bir farklılık olsun.
Yani that's okay. Elinde dev olabilir. Pekka bile olabilir. Her şey olabilir. Elinde devden ziyade kraliyet devi çıktı. Neden dondun? Slasher, olay sende bak. Burada olay, bu destede olay sende. İskeletleri geç koydum. Mükemmel değil mi? Slasher. Bakın. Ee, felaket kuleli olan bu beyit destede ana kilit kartımız prensesti. Mükemmeldi prenses. Burada da slasher. Bu kızlarda bir şey var. Ben anlamadım. Çok güzeller. Şeyi kurtarıyorlar yani takımı e, her türlü kurtarıyor. Slasher yeter ki ölmesin orada. Bam bam bam. Çok güzel savunuyor. Prenses de e, rakip ona uzanamadığı için, erişemediği için mükemmel yani dağıtıyor ortalığı. At, at oraya bir şey. Oraya bir alev, alev topu net gider. Slasher'ı değmedi mi? Olsun. Değmesin. Güzel. Çok güzel başladım maça. Oraya atacak. K D'yi at, o K D'yi de atmazsın oraya şey gibi ya hemen. Sen şuraya gel. E, Ejderha buraya gel. Ejderha buraya gel. Aferin sana. Aferin. Şuraya bir iskelet. Oraya güzel tomruk attın. Helal olsun sana. Hop. Geldi bayağı vurdu bize. Tamam. Şu an bekleyeceğim. Ee, oraya herhangi bir şey atsın. Önemli değil. Ben soldan abi önce o kuleyi alacağım. Sonra amaç savunmak. Çünkü eğer yine bir kulemi verirsem K D'ye karşı çok zorlanırım. K D biliyorsunuz ki ee, yani şöyle yapayım ona. Yani slasher'ı atmak istemiyordum. İlla bana slasher'ı kullandırttırdı ya. Kullandırtı, kullandırdı. Öyle işte. Tamam. Daha fazla bir şey atmayacağım. E, desteğe çevirmeye çalışacağım. Desteği de şöyle çevirebilirim. Aynen öyle. Dur. Dur dur dur. Slasher gel. Slasher gel. Slasher onu alacak. Başka türlü olmaz. Oraya bir tomruk. Güzel güzel güzel. Oraya o şey kuleye vurmaz. Gayet güzel abi. Şuraya şunu koyuyorum. Gel buna vur. Tamam. Ben onu tahmin etmedim mi sanıyorsun? Şöyle yap. Wow wow wow. Bak sen. Gel bakayım buraya. Güzel hamle, güzel hamle. Buz golemini gör. Görmedin, aferin. Harikasın. Şuraya bir alev şey tomruk. Hadi oğlum. Güzel abi. Çok güzel değil mi? Yani şuraya bir binici. Bir alev topu. Bu iş burada biter abi. Bu iş burada biter. Hadi vur. Oraya gitmişken vur. <laughs> Tamam. Bu dördüncü maç mı? Üçüncü maç mı? Güzel bir şekilde kazandık. Videomuz on beş dakika olmuş. Demek ki dördüncü maç. Artık bunu öğrendim yani. Her maçın kaç dakika sürdüğünü.
Zirvede bırakmamız yok mu? Bence var. Bu video bu kadar olsun. üç tane galibiyet aldım. Bir tane yenilgi aldım. Bence fena olmadı. Ee, şöyle bakayım. Ka- yine beş bin yüze çıkamamışım ya. beş bin altı yüz altmışta kalmışım. Neyse sağlık olsun. Bakalım kaç günümüz var ona bakayım. on yedi on sekiz saatimiz var. on sekiz saatte altı bin kupa olabilir miyim? İmkanı yok abi. Yani olurum da videosunu çekemem. Eğer olursa dur on yedi saat ne oluyor? Eğer bir dakika yarın sabah yetişebiliyor. Eğer ki bir şey diyeceğim altı bin e, kupayı geçersem, e, altı bin sınırını geçersem yani yarın sabah, bakın şu, bu videodan söylüyorum yarın sabah videosunu. Yarın sabah video atarım. Baktınız ki yarın sabah bir baktınız video var. altı bin kupaya geçmişim, hemen tıklayın. Bakacaksınız ki altı binden daha fazla biri olabilir, hiç belli olmaz. Ya da onu, <laughs> onu beceremezsem de altı bine çıkmaya çalışırım yine videonun içinde. Eğer yetiştirebilirsem. Hesaplayacağım yani on sekiz saat var şu an, on yedi saat elli dokuz dakika var. Saate bakınca yani yarın sabah yetişir gibi geliyor bana. Bakarım sabah artık pazartesi sabahı e, uyarsanız pazartesi sab-, sabah sendromuyla e, videom o sendromu belki giderebilir yani belki bilemeyeceğim. Neyse şimdiden e, herkese teşekkür ederim. Tabii maçları kazanırsam bu arada. Az önceki faillikleri yaparsam hiç eğlenceli olmayabilir. E, neyse fazla uzatmayayım. E, videomuz bu kadardı. Herkese teşekkürler izledikleri için. Eğer sonuna kadar izlediyseniz herkese teşekkür, teşekkür ederim. Konuşamıyorum nedense. Bugün sıcaktan dolayı bayağı terledim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.